Sinir Ötesi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Osman.
Ben Orhan.
Ben Samet. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty Mobile oynayacağız arkadaşlar. Orhan, evet çekersen başlayalım. Evet. Ee, nasılsınız arkadaşlar?
Ne oldu? Ne oldu? Hayır, ne oldu?
Ne lan ne? Sen ne olsun istiyorsun?
Sen ne, ne olsun istiyorsun sen? Neyin peşindesin sabahtan beri ya?
Ha sen ne yani? İyi sen abi.
Ben nasılsın demiyorum. Ne yapıyorsun diyor. Şuna iyi demeyi kes.
Sen ne yapıyorsun?
Aynı şey geliyor hacım, ne yapıyorsun lan?
Ne kadar yanlış tabirler. Ne kadar
Hayır, ikisi
Ne yapıyorsun?
yanlış tabir.
Nasılsın?
aynı şeye geliyor.
Yok işte aynı şey gelmiyor. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Yani.
Ne yapıyorsun işte?
Bu hangi bölüm lan?
Nasılsın? Hal durumun nasıl? Şunları karıştırmayın bak.
İyiyim sen nasılsınız dersin bitirirsin Osman, ikisi çok farklı şeyler.
Aykut Bey. Merhaba. Nasılsınız? İyiyim, sen nasılsınız? Ben bir davarım.
Tamam kardeşim.
Ayıp ya.
Bu harita ne lan?
Tek çıkmaz sokağa giren ben değil bu arada.
Ben kayboldum sanırsın.
Ben bir tane adamı takip ediyorum. <laughs>
<laughs> Vallahi ben de seni takip ediyorum hacı. O adam da gitti lan.
Ben Osman takip etmiyorum.
Etmeme de bence yani. Etmeni hiç tavsiye etmem. Ben tek.
He hatırladım lan haritayı Osman. Şu taraftan karşımıza adamlar çıkacak ha. Gel bir.
Geliyorum hacı arkan.
Haydi bakalım kim kim alırsa.
iki iki olmuş ya.
Onlar bize geliyorsa biz onlara gidiyoruz.
Oha. Birini aldım da diğeri vurdum.
Oha. <laughs> Tek attı adam.
Ata.
Alparslan mıydı lan bu sözü söyleyen?
Salak ya. Sis attı ama ve lakin geberdi.
Öyle arkamdan vurdular beni.
Bu ne lan?
Savaş oğlum daha ne olsun istiyorsun?
Adam önümde twerk yapıyor ya. Deli oldum ya. Ananı kondikleyeceğim ama orospu çocuğu.
Denmez öyle.
Oha.
Al dedim ne oldu?
Evini barkını tahtasını silgisini denmez.
Yalancının evini barkını, tahtasını silgisini, kuzeninin kumasını, severini sayanını, köpeğini kömecini, dedesini yedi ceddini doğurtan ebesini. Beyninin vakumunu, bahçesinin zakkumunu, tuttuğu silgisini, ciğerinin veremini, böbreğinin taşını, omzundaki başını, gözündeki yaşını, alnındaki kaşını, sevdiceklerinin hepsini tek tek kondiklesinler mi?
Al dedim ne oldu? Ha ne oldu?
Ne oldu?
Ha girdim denize işte. Ne oldu? Girdim. Tuzlu su. Bitti. Serinledim.
Amına.
Küfür etmeyin lan.
Ah şerefsiz.
Terbiyesiz.
Bunlar tam bir şerefsiz bak.
<laughs> Osman'ı avcıyla vurdum. <laughs>
<laughs> Şerefsiz diyorum ya. Şerefsiz oğlum bunlar.
Video mu çekiyoruz?
Oha adam uçuyor.
Arkadaş.
Ah girsin sana. Olur bu çocuk.
Ben öldürdüm lan onu.
Olsun gene de. Sonuç olarak giriyor. Ay anasını ben sıkıyorum sen öldürüyorsun. Bu nasıl bir iş?
Demek ki ben sıkıyorum.
Demek ki sıkamıyor.
<laughs>
Adamlar çok kıvrak oynuyor oğlum. <laughs>
Kaçıyor lan şerefsizler.
Bunlardaki kıvraklık dansözlerde yok aslında.
Dansöz diye düğünlerde bunu getiriyor ama.
Lan oğlum.
Senden sonra.
Küfretmeyi kes artık.
Bak gene beni <laughs> gene aynı şey yaptılar bana bak.
Dondu dondu dondu.
Lan gelme. Gelme. İki kişi geldiler ya. Hayvan herifler. Ama babaannenize selam söyleyeceğim.
Oğlum kaybediyoruz da.
Oğlum bizi bir yana o yerden doğurtturuyor, bir bu taraftan doğurtturuyor. Anlamıyorum ki ben nereden doğduğumu.
Oha.
Kasıyor kasıyor kasıyor.
Beyler bu nasıl bir yavşaklık ya? Bomba atarak öldürdü.
Lan kasıyor işte.
Bekle geliyorum olur.
La Casio de Papel.
Osman.
Hacı iyi de valla bomba atıyor şerefsiz. Bak gene attı.
Evet Osman gözümün önünde öldürdü.
Bak daha. Beyler drop atıyorum. Yakınlara doğan olursa alsın. Allah'tan.
Ben niye bununla uğraşıyorum ki?
Lan ben ona bak.
Lan öldüm.
Daha yine birazcık geç kalmış olabilirim.
Drop alın.
Birilerinizi öldürmüş olabilirim.
Beni.
Lan drop, drop'umu alın, kaldı orada beyler.
Lan adam hareket etme lan. Git oğlum. Oğlum bir o taraftan doğuyor, bir o taraftan doğuyor.
Lan ölmüyor.
Böyle saçma oyun mu olur ama?
Mal ölüm maçı.
Hacı ben hala haritayı şey yapamadım.
Oğlum oyunun amacı ölüm maçı
Çözemedim. Aynen öyle farklı yerlerden doğuyor.
Oğlum takımda ölüm maçı değil mi?
olmuş.
Takımın asıl olduğu yerden devam etmez mi? Bu ne kadar saçma.
Bak ben ters... Aa ben ters tarafa gidiyorum.
Samet C S gibi düşün.
Lan C S'de Allah ne verdiyse kaptırıyorsun oğlum. Orada kim kime dumduma.
Bu da ölüm maçı.
Oğlum bak bir, bir hep aynı yerden doğurtturuyor, bir farklı yerlerden doğurtturuyor.
Gene yaktı lan beni.
Çok enteresan.
Ya zaten C S'nin yerini dolduramaz. İddia etmeyin bunu.
C S random atıyor.
C S kral.
C S bala göte atıyor işte. Ya tutarsanız.
Hilmi Hoca diyeceksin.
Değil mi?
İple asıyorlar Hilmi Hoca.
<laughs> yirmi sekiz kırk ezici bir mağlubiyetle.
Biz en iyisi Crossfire girelim. Orada kazanma şansımız var.
Osman mı ölmüş lan o?
Yok ben ölmedim.
İyi be. Crossfire girmeyelim. Ölüm maçı girmeyelim.
Oğlum onda kazanma şansımız var en azından.
Bayrak maçı girelim.
Oğlum bayrak.
Hacı.
Emin misin?
Evet. Hayır.
Emin.
Künye maçım var lan. Neydi o künyelerini alıyorduk adamla onu gerek.
O ne?
Öldürüp künyelerini alıyorduk.
O ne?
Boynuna da bir tane bıçak atıyor musun Osman?
O ne?
He.
Dizi mi çekiyorsun?
Olmadı son anda baltayla adamı vurak.
Hiç.
Anlamadım.
Arkadan da ver mehteri.
Ulan Orhan'la ben hep aynı vuruyor. Ne diyorsa hep Orhan'ı M V I P seçiyor.
<laughs>
Osman inşallah tekrar çekmedi.
Onun için, çünkü ben daha iyi oynuyorum.
Lan ne alakası var? Keltoş.
Keltoş bir dur, çelenk bir şey anlatıyor galiba.
Osman niye bir tane adam öldürdün lan? Zahmet olmadı.
<laughs>
Hep bombayla vurdular beni. Çıkar çıkmaz bombayla hatta. O yüzden küfür ettim zaten sana.
Cephe hattı, cephe hattı rastgele.
Oğlum bazı yerlerde ikimiz aynı anda gittik lan.
Beyler cephe hattı rastgele tamam.
İşte sen öldürürken bana sıkıyor pezevenk.
Rastgele seç Orhan.
Açtım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Kul huvallahu ehad.
Oğlum elektrik gitti.
Kulf.
Duaya başladınız.
Zincirlerini gel. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne uzun bir
on seviyeyim lan, ağlayın.
Niye ağlayayım oğlum?
Ben kaçım lan?
yirmi sekiz seviyeyim ben. Ben niye ağlayayım size?
Ben on beş seviyeyim.
Osman'a göre benim normalde sizin benden daha iyi oynamanız gerekiyor ya.
<laughs>
<laughs>
Kardeşim bak.
Evet, yüksek olan iyi oynuyor. Osman öyle biliyor.
Çıkın lan, delirttiniz beni. Şimdi görür onlar. Hemen
Çıkın mı?
Delirttiniz lan beni.
gidip öleceğim.
Delirttin.
Lan ben...
Delirttiniz lan.
Şu ölmüyor la bu.
Er baba hiç öyle kolay kolay.
İki kişi aldım.
Artizmi.
Daha ne alacağım?
Kafasını. <laughs> Başka dalma. Benim sonuna kadar öyle oldu.
Üç kişi aldım. Ah, siz benimle dalga geçtiniz. Ah, dördüncüyü de aldım.
Beni örselediniz. Ötekileştirdiniz.
İşte adam yerine koymama, köpek çekme, örseleme, sokup çıkarma.
Ha, tamam.
Kaç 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 kaç. üç deseniz oğlum.
üç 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 üç.
Dedi mi gerçekten adam?
Dedi, duydum, yemin ediyorum duydum.
Allah kahretsin ya.
<laughs> La beni görmüyor bunlar.
<laughs>
Samet görünmez oldum sanırsın. Dört kişi yanımdan geçti.
Olur o ara.
Bir de görmedim. Bir takımla kapışıyor sanki hepsi Osman.
yüz elli öldüm. Oo. Ahmet öyle dedim, bugün rekor kırdım ha.
yedi mi? <laughs> Yok sekiz olması lazım senin rekor.
<laughs>
Hayır lan. yedi, yedi olması lazım.
Yok lan senin rekor yedi, sekiz olması lazım rekor olabilmesi için.
Nasıl?
Ben parayı yatırdım, neden gidiyorum?
Oğlum adamların base'ine girmeyin lan. Adamlar doğuyor direkt.
Gerek kalmadı yine.
Drop attım alın.
Hacı ben bugün efsane gidiyorum. Hiç ölmedim biliyor musun da?
Bu ne yapıyor? Ana elektrik verdi lan adamı.
Oğlum karşı taraf galiba bot la.
Sanırsam.
Vallahi ben de anlamadım.
Oğlum diyorum ya bütün takım yanımdan geçti. Biri de gelmedi.
yirmi sekize üç gidiyoruz hacı.
Biri de dönüp Müslüman mı la bu deyip vurmadı.
Hani şu Müslüman mı lan?
Üç. Aa beni vurdu. Acımadı ki.
Acımadı ki. Acı.
<laughs> Dur lan.
Hiçbiri ölmedi lan.
At şunu dayı.
Drop attım alın. Bu maçı kaybedek mi lan?
Nasıl başaracaksın onu?
Sırf itlik olsun diye. Sırf itlik olsun diye gidek gidek ölek.
otuz otuz dört olmuş, nasıl yapacaksın onu?
Göreceğiz. Sonuçta hepimiz Bahattin abi değiliz.
Sen tabutu aç bakalım, Bahattin abi tam ölmüş mü?
Adama bıçakla dalıyor.
Mermi bitti oğlum, mermi <laughs> kalmadı ki.
<laughs> Neyin şovunu yapıyor ya? Bunlar harbi bot olabilir bak. Normalde ben buraya gelmemeye beni kevgire çekmeler.
Çok şükür öldürdüler lan beni. Ben de öyle. Kaç saattir buradayım.
Kevgire çek.
Oğlum kırk üç olmuş.
Evet çevirdiler.
Oyun bitti ya lan. <laughs>
sekiz olmuş.
Çok olmuşlar.
<laughs> Hadi beş kaldı. üç kaldı. beşte ne üç kaldı?
Oğlum çok zevksiz oldu, ben bunu sevmedim ki ya.
<laughs> Sonuncu benim, sonuncu benim, sonuncu benim, sonuncu benim. Benim lan sonuncu.
Ha yanındaymış ya lan.
<laughs> Ben vurdum sana.
Kim aldı?
<laughs>
<laughs>
Yok lan İHA almadı mı sonuncuyu?
Yok S- Samet aldı herhalde.
Ben almadım mı? Ben ben. Benim.
Ha tamam. İşte adamı hızlı öldürdüğüm için sonuncu sana kaldı.
Oğlum ben üç kişiye birden sıktım.
Çok merak ediyorum. Kill sayımızı çok merak
Osman. Ben pek fazla öldüremedim oğlum. Bir geliyorum adamlar hepsi ölmüş.
ediyorum. Helal. Ben bekledim beni görecekler mi diye.
Ben de.
Kanka görmedim, bıçakla dolaştım ortalarında gene ölemedim.
Allah'tan çok öldürmemişiz. <laughs> Kabe'den selam. <laughs>
<laughs> Hoş geldin yavrum.
Oğlum yine Orhan'la aynı
Hoş geldin yavrum.
Oo.
öldürmüşüm.
Ben de şu adamla aynı öldüm.
Bu damla.
sekiz sekiz.
Osman'dan bir rekor. sekiz. <laughs> Çık mı tekrar mı?
Sen demiştin değil mi sekiz gelir diye.
Hmm. Çık.
Tekrar atacağım.
Tekrar.
Tek şey hazır çek.
Çıkın da tekrar.
Ya
Bayrağı ele geçir modu. Kim öneriyor lan onu? Sen mi önerdin?
Yok lan. Ben değil.
Sadece keskin nişancılar açıyorum. Hadi bakayım.
Dur o.
Hazır.
Oo tam benim oyun.
Dur dur. Teçhizat hazırlayayım.
Ben de bakayım lan yükseltme var mı? Güzel, anlamıyorum ama. Ben bu teçhizat işini anlamıyorum. Neyse.
O ses ne Osman, vazgeç artık.
Bende bir şey yok acı bu sefer.
Tüm ses senden geliyor.
Samet hazır çek.
Hazır. Hazır hissediyorum.
Uğur Bey savaşımıza bot gibi dedi.
Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi.
Orhan, mikrofon sesi senden geliyormuş oğlum, artık vazgeç.
Oo bize yüz yedi seviye varmış.
Kimden?
Ben demiştim.
Vurma gibi bir ses geliyor mikrofona. Yani sürtünür.
Şimdi düzeldi mi?
Evet.
Yanlışlıkla geldi oğlum. Ben ne yapayım ya?
Yapma aslanım.
Ama ben yapmıyorum. İt. Sen hayırdır aslanım mı aslanım? Aslan parçası.
Ne diyorsun, kedi parçası?
O da kedi.
Tamam.
Ha, bu kadar bitti. Bitti.
Şuradan bakarsak gidemiyor mu?
Bizim kavgamız bu kadar.
Yok, gidemiyoruz. Öyle bir.
Çalma. Vurdu. İlk ölen ben oldum.
Oğlum seni öldüren hala ölmedi lan. Ya.
Helal olsun.
Ben aldım.
Bana ne ya, bıçakla girerim hacı, bana ne?
Oha arkamda sıktı lan.
Bu nedir ya?
Şerefsiz.
Oğlum şunu Crossfire'ı
Arkamda sıktı.
Oğlum gerizekalı gerizekalı hareket ediyordu.
Crossfire'a alışmışım. Bakalım beni kim vuracak. Lan vuramadım. No scope denedim.
Allah belanı versin.
Vuramadım, vuramadım, vurdum.
Bu ne oğlum? Sniper, sadece sniper diye oynuyor.
Oluyor demek ki kardeşim.
Ben öyle beş yaşındayım, böyle bir şey görmedim.
Artist mi? Ne artisti? Artist ne arar lan pazarda? Ben öyle bir şey görmedim. Ben elli beş yaşındayım.
Var mı bir it?
Oha iki kişi gelmiş. Gene arkamdan vurdular lan beni.
Arkan duvara bak ver Osman. Millete döneceğine duvara dön.
Sen arkanı vermeyi seversin <laughs>
<laughs>
Siz önden veriyorsunuz. Onlar bak.
Biz önden başkalarına veriyoruz.
<laughs>
Senin derdin ne hayırdır olmayınca. Oğlum kimse çıkmıyor benim karşıma, bu ne?
Öldürdüm.
Zor gücün birini öldürdüm. <laughs> Birini indirdim.
Benim oyunda olduğuma emin.
Öldürdü. on üç altı.
Öldürmüş.
Bayağı iyi gidiyoruz.
Muhteşem.
Hmm.
He.
Altı yön. Adam gitti gitti köşeyi dönünce fark etti benimle çarpıştığını.
<laughs>
O kadar umursamadı lan beni. Oo no scope. Oo no scope iki.
Onu ben kovalıyordum. <laughs> Ama sadece kovalıyordum işte.
<laughs>
Oğlum bunu
İşte daşı attım. Alnını yardım diyor. Kodum mu alnını? Beni vuruyor. Keskin nişancıyla nasıl öldürmedi acaba?
şey avcı avcı. Avcı kovalıyordu. Çünkü beni de kovalıyordu, kaçtım.
Yoktan bayağı canım gitti. Sıkıyordu sanırsam.
Avcı işte.
Avcı, avcı tek atmıyor mu?
Atmıyormuş. Buradan da bunu öğrenmiş.
Oğlum.
İHA mıydı yoksa? Böyle uçan var ya senin attığın gibi.
İHA tek atıyor işte. Bomba o bildiğin. Oğlum no
SİHA o zaman <laughs> ne bileyim oğlum. <laughs>
dürbünle yapamadığım leş sayısını dürbünsüz yaptım ya.
Ölmedi bu. Kardeşim sen niye ölmüyorsun?
Drop drop drop.
Ölmedi falan.
Adam yok. Adam yok.
İşaret attım, gelin beni alın buradan.
Adam uçtu amına.
Acun abi ben Crossfire'dan geliyorum. Oğlum drop'a atmadı lan.
Gene arkamdan vurdu lan. Vay şerefsiz vay.
Ha. Deme öyle şeyler ya.
Kanka ipnelik ama ya.
Ee, bıçak attı.
Tamam deme öyle şeyler yani. Günah. Ah benim oyun kasıyor beyler. Bir tek bende mi sizde de sorun var mı?
Ben de bir... Bak gene arkamdan. Bıktım lan bunlardan.
O ne lan? Oğlum.
Beyler bir tek benim oyun mu kasıyor?
Bu silah vurmuyor lan.
Hayır ben bende şu an bir sıkıntı gözükmüyor.
Oğlum silah vurmuyor. <laughs>
O nasıl bir şey lan?
Adama yağdırdım vurmadı lan hiçbirini.
Kol bozuk lan diye.
Oğlum bir de hareket de etmiyorum. Duruyorum tamam mı?
Samet.
Hı.
Onun silahı varsa senin de don lastiğin var. Yap sapanını fırlat.
Dur lan sen. Sen tabii, tabii ormanın belli bir kuralı var biliyor musun? Yani belli bir besin zinciri var tabii. O onu yiyecek, o onu yiyecek. Jungle'da sevgisiz büyüdüğün için haklısın. Ne yapsan haklısın da. Ben o tarz insanlardan değilim yani. Beni tanımadığından. Bana bak.
Ben bıçakla saldırıyorum. <laughs> Daha iyi. Ölüm.
Hayır sen sapanla sal.
Ha gene
Belki nesli tükenir. No scope.
Şu bir tane ayı var Orhan. Onu görürsen vur.
<laughs> Ben ne bileyim oğlum.
Göremezsen sıçtın. Bayağı ayı çünkü. Görürsen anlarsın.
Adam öldü mü ki hanım?
Şorta doğru kursana.
Adam öldü Müge Hanım. Bir saniye efendim.
Lan neyle sıkıyor?
Silah.
Yapma ya. Taramalıyla sıkıyor şeref.
Oğlum bu silah niye bizde böyle sıkmıyor? Benimki dibinden on tane sıkınca anca tutmuş karenin için.
Bu silah kime çıkıyor?
Sana çıkmıyor.
Bakayım ne çıkmış.
Altıda tokaba.
Bu araba kime çıkıyor?
Sana çıkmıyor.
Götüne sok. Piç!
Peki. He vuramıyor. İkimiz de kolsuz çıktık lan. <laughs> Karşılıklı sıkışıyoruz öyle.
Beyler! Bu nasıl bir nişan alma? Bu nasıl bir çaplık lan? Bizde sıkıntı yok reis. Silahlar bozuk. Kalibrasyon gitmiş.
Oğlum gelin biriniz şunu öldürün.
Oğlum harbi sıkmıyor silah ya. Çıldırdım ya vallahi bak çıldırdım ya, bu ne ya?
Biriniz şunu öldürebilir mi?
Bak o dört karenin içine gelince ne oluyor ha? Vuruyor değil mi? Vurmuyor. Nereye sıkıyorsa adamı vurmuyor.
Samet şu an ben de vuramıyorum. Bir şarjör boşalttım, o da aynısını yaptı ama ölmüyor. Ha öldü lan.
Ya vallahi sıkmıyor silah ya.
Biz de onu diyoruz.
Bak lan bak, sıkıyorum sıkıyorum sıkmıyor ya. Adam ikimizi birden aldı.
Kill sayılarını çok merak ediyorum bu maç.
Çok saçma oğlum, böyle oyun mu olur ya?
Benim herhalde üç.
Bir daha açarsan sen döverim. Böyle oyun mu olur?
Oğlum ben ne bileyim güzel bir şey sandım kesin nişancılar deyince. Adamlar iki taraflı sıkıştırdı beni, öldüremiyorlar.
Öldürdüm çok şükür birini.
Ben de birini öldürdüm.
Bir tane helikopter geziniyor lan, kaç.
Ya vallahi
Bitti mi lan?
Osman öldü herhalde en son.
Abi.
bak hacı bir baksana.
<laughs>
<laughs> Sonra ben kaldım.
Çok merak ediyorum.
Bak yukarıdakini sıktım.
Kim kaç tane?
Bak birini sıktım ikinciye.
Sen mi şimdi?
Bak ona sıkarken beni vurdu gene.
Aga.
Neyse.
Daha oyun oynamayı bilmiyor.
Oğlum normal bir şey değil.
He.
Enteresan enteresan yerlere sıkıyor.
<laughs> Yok lan. Ölümü
Ölümünü kabul edemiyor.
Samet yine ağzına
Silah silah değil, hayvanat amına koyayım ya. Hani dağ taşı siktin gözü bize diktin diyor ya. <laughs> Öyle bir şey.
<laughs>
Dağ taşı siktiniz gözümüze mi diktiniz lan?
Bakalım kim almış.
Oğlum dört tane kill ne lan?
Oo sekiz.
Daha benim de dört.
Dört tane kel mi?
Ay.
Neyse. Evet arkadaşlar, bu videoluk bizden bu kadar.
Hacı bir şey diyeceğim.
Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız seviniriz.
Diğer adamların öldürmesine bakar mısın?
Yani uzun lafın kısası kardeş payı bitmiştir.